Metastazların olduğu nasıl anlaşılıyor? Ne tür tetkikler yapılıyor? Bir onu anlatayım. Şimdi pek çok görüntüleme tekniği var. Bunlardan en hani kolay yaptırılabilecek olan ultrason. Şimdi ultrason, işte hamileler mesela ultrasona giriyorlar. Ultrason çok gelişmiş ultrasonlar var. Bazıları işte masaüstü küçük ultrason, bazıları çok gelişmiş, çok pahalı ultrasonlar. İyi ultrasonlarda, iyi bir ultrason görüntüleyicisiyle, yani konusunda uzman bir ultrason görüntüleyen bir doktorla birçok şeyi, kitleyi aslında tespit edebiliyorlar. İlla PET'e bilmem ne şuna buna en baştan girmenize gerek yok. Ben de işte 3 ayım dolunca haydi dedim bismillah bir ultrasona girdim. Ultrasonla zaten bakan adam ilk işte rahmini aldırman gerekiyor falan demişti, hikayeyi de biliyor. 3 ay sonra metastaz var mı diye ultrasona girdim. Ve adamcağız <laughs> dedi ki yani sen iyisin hoşsun, sana bunları söylemek istemiyorum ama ben yine bir şeyler görüyorum dedi. Adam çünkü ilk gittiğimde de rahmini aldırman lazım dedi ve hani kanser olduğunu öğrendim. Ve ikinci gidişimde de metastaz olduğunu ultrasonla bakan adam zaten hani ben bir şeyler görüyorum dedi. Bu kitleleri görüyorum dedi. Ultrason şöyle kolay. Yani nispeten işte radyasyon vesaire hani almıyorsunuz gibi bir şey. İşte istediğiniz yere bakabiliyor. Bacağınıza da bakabiliyor, göbeğinize de bakabiliyor. Her yerinizi görüyor falan. Neyse tabii bu ultrasonla görülen kitlelerin kanser olup olmadığını bilmiyor. Sadece kitle görüyor ultrason. Sonra diyor ki ben işte detaylı MR ve işte akciğer tomografisi vesaire öneriyorum diyor. Neyse ona gidiyorsunuz. Ben yine isim vermeyeceğim ama gerçekten onlara da Allah razı olsun. Kadıköy'de evlendirme dairesinin orada bir görüntüleme merkezi var. Allah bin kere razı olsun. Bir kere o zincir mağaza kılıklı hastanelerden çok daha uygun fiyat veriyorlar. Ve çok iyi, yani gerçekten o görüntülemede hani çok beni konforlu şey yaptılar, hani güzel hani davrandılar falan ve yazdıkları raporda da her şeyi tuttu yani. Hani raporu da böyle çalak kalem yapmıyorlar gerçekten. O yüzden onlara ekstra ekstra teşekkür ederim. Hatta olay <laughs> olduktan sonra telefon açıp işte teşhisiniz doğruymuş, teşekkürler dedim. Ultrasonuna bakan adamı da aradım. İçgüdülerinize güvenin. Hani sizin de teşhisiniz doğruymuş dedim. Teşekkür ettim. Her neyse. Ultrasondan sonra işte tomografiye girdim. MR'a girdim daha doğrusu.
Tüm batın kontrastlı MR mıydı, öyle bir şey. Kontrastlı dediği zaman damar yolu açıyorlar. Oradan ilaç veriyorlar. Oradan bakıyorlar. Bir de normal MR var. Tüm batın dediği de işte bütün bu şuradan işte aşağıya kadar bütün o gövdenizi, iç organlarınızı falan çekiyor. Bu görüntüleme merkezleri için şöyle bir büyük not yazayım. Cihazların doğru çalışması için midir bilmiyorum. Her türlü görüntüleme merkezindeki odalar belirli bir sıcaklıkta. Yani normal insan mesela 23 derecede rahat ediyorsa buralar 17 derece mesela, atıyorum şeyini de soğuk yani, odalar soğuk. Ve tetkikler de bazen uzun sürebiliyor, tüm batın MR mesela. Ve üzerinizde metal bir şey olmaması gerekiyor. Niye bunu söylüyorum? Mesela fermuarlı bir şeyle gittiniz diyelim. Onu çıkartmanız lazım. İçinizde diyelim atlet kaldı. Donuyorsunuz yani, çok soğuk oluyor. O işte İbrahim Dairesi'nin oradaki görüntüleme merkezinde Allah razı olsun bana battaniye verdiler. Ben resmen uyuyordum MR'ın içinde. Çok iyi geldi. Ama her görüntüleme merkezinde sıcak tutacak bir şey bulamayabiliyorsunuz. O yüzden ben almadım, cimrilik ettim. Siz bir termal şey alın. İçlik gibi böyle termal taytlan bluzlar var ya, öyle bir şey alın. Üzerinde düğme, zımba, çıt çıt, fermuar vesaire olmayan, sizi sıcak tutacak bir kıyafetiniz olsun. Bu görüntüleme merkezine gittiğinizde onları giyin. Çünkü bir tanesinde ben gerçekten yani titriyordum böyle, çenem falan titriyordu. Bu Kadıköy'dekinde değil, başka bir yerde oldu. Her neyse. Bu cihazlar işte giriyorsunuz, işte şey yapıyorlar. Bir de o zaman deprem çok oluyordu. <laughs> Lan dedim şimdi deprem olursa bunlar beni hani bırakır kaçarlar mı? Ben bu aletin içinde kalır mıyım falan diyordum. Dediler ki bina yıkılsa bu cihaz burada kalır. Çünkü aslında dışarıdan plastik gibi gözüküyor ama devasa bir mıknatıs bu. Tamamen demir yani. Bina yıkılsa sen kurtulursun <laughs> dediler. Öyle de bir korkunuz olmasın yani. İçine girdiğiniz şey evet biraz böyle tabut gibi insanı rahatsız eden böyle dar bir şey belki ama güvenli bir şey yani, sizi koruyan bir şey. İşte arada şey yapıyorlar, işte nefesini tut diyebiliyor, nefesini ver diyebiliyor, seninle konuşuyor. O aletlerin sesi böyle tak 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 böyle sizi rahatsız edebilir ama çok sallamayın. Güzel şeyler düşünün, gözünüzü kapatın eğer o klostrofobi şeyiniz varsa. Ben mesela gözümü kapatıp böyle hayaller kurmaya çalışıyordum, iyi şeyler düşünmeye çalışıyordum. Çünkü işte 45 dakika bile olsa bir şey oluyorsunuz yani, rahatsız oluyorsunuz. Bazen işte rahatsız olmayın diye kulaklık verebiliyorlar, bazen vermeyebiliyorlar.
Her neyse. Bir de BT diye bir şey var. O da çok kısa sürüyor. O da halka gibi bir şey. İçine giriyorsunuz. O mesela radyasyonlu bir şey ama çok kısa sürüyor. MR daha uzun sürüyor. Her neyse, bunların raporlarında da işte bu kitleleri, ultrasonda görülen kitleleri bunlar da gördü. Ve işte PET öneriliyor. Hani bu kitleler hani şey olabilir. İşte daha önce geçirdiği hastanın leiomyosarkomasıyla ilintili olarak metastaz olabilir şüphesi yazılıyor raporda. Öyle olunca işte koşarak onkoloğa gidiyorsunuz. Ben hep yalvardım bana PET çekin, PET çekin. Yani bu şeyden önce PET çekilmesini çok istedim, metastazlardan önce. O zaman mesela çekmediler. Çünkü şöyle bir şey, MR'de ve ultrasonda gözükmeyen bir kitleyi zaten PET de görmüyor. Görüntüleme tekniği açısından MR ile PET'in arasında neredeyse hiç fark yok. Ama PET neyi görüyor? Kitleri, mesela 2 tane kitle gördüyse MR, PET 3 tane kitle görmüyor. Aynı kitleleri görüyor. Sadece PET'in farkı o kitleler şeker yakıyor mu? Yani kanserli mi değil mi? Onu saptıyor PET. Dolayısıyla MR'da eğer kitle yoksa PET'te de kitle yoktur. Boşu boşuna çekilmesine gerek yoktur gibi bir şey. Her neyse, tabii PET'e girmem gerekti. Çünkü MR'da PET'i öneriyor, onkolog da PET'i öneriyor. Eyvallah. İlk PET tecrübem, şimdi PET'e girecek olanlar genelde çok böyle şey oluyor, gergin, böyle ağlamaklı. Hatta ben sonradan kaşarlandım. PET'e girecek olanları şey yapıyordu böyle hastanede bulup işte konuşuyordum. Ya bir şey olmaz, hani sen çok şey yapma, iyi olur bilmem ne falan diye böyle teselli ediyordum. Hatta ikinci PET'ime neredeyse ağzımda sakızla girecektim. Yani o kadar artık umursamaz hale gelmiştim. Ama ilk PET tecrübem şeydi yani. Zaten hani metastaz şüphesi var, böyle çok sinir bozucuydu. Şöyle PET'in çekimi aslında kısa sürüyor ama öncesindeki bekleme şeyiniz biraz uzun sürüyor. Orada da şöyle sizi bir odaya alıyorlar. Benim odada mesela televizyon da vardı. Bir de böyle rahat bir televizyon koltuğu var. Küçücük bir oda ama kimse girmiyor o odaya. O oda çünkü kurşun kaplı özel bir oda. Ve sinir bozucu olan şey şu. Bir tane işte hemşire neyse geliyor. Damar yolunuz açılıyor. Bir tane şırınga var adamın elinde. Fakat şırınga metal kaplı. Çünkü oradaki radyasyonun dışarı çıkmasını önleyen özel bir şırınga. Ama düşün onu damardan sana veriyorlar. Hani bu şey bir şey, asap bozucu bir şey bence. Hani metal kaplı dışarıya yaymasın diye bir şey. Ama sana damardan veriliyor böyle. Radyasyon alıyorsun resmen.
Neyse bir de pet şişede işte su veriyorlar. O suyu da işte 20 dakikada bir yavaş yavaş iç, bunu bitir diyorlar. Zaten o biraz zaman alıyor. Bir saat falan sürüyor. İşte o sırada televizyon falan izliyorsun. Yavaş yavaş da suyu içiyorsun. O su şekerli suymuş. Ama mesela hiç tadı yok. Şeker tadı yok yani. Böyle sadece içtiğiniz zaman böyle ağzınızda böyle bir yapış yapış gibi böyle yağ gibi bir şey oluyor. Yani ben öyle hissettim. Herkes de oluyor mu bilmiyorum. Ama şeker tadı yok. Normal su gibi bir şey. Ama size özel geliyor. O özel bir sıvı yani. Normal su değil. Her neyse. Onu içtikten sonra işte yine bir yatak gibi bir şey, sedye gibi bir şey var. Yine böyle halka gibi, MR cihazı gibi bir cihaz var ama daha küçük MR, yani tüm batım MR çekilden daha küçük bir şey. Ona böyle işte giriyorsunuz, çıkıyorsunuz, giriyorsunuz, çıkıyorsunuz. Orada işte bir şeyler yapıyorlar ama çok kısa sürüyor o yani 15 dakika mı 20 dakika mı bilmiyorum. Yani normal MR'dan daha kısa sürüyor PET'in çekimi. Sadece öncesinde bir şey var. Bir de damar yolundan bir şeyler veriyorlar falan. Ben ilk PET'imde bir de şimdi herkese karşı ağlayamıyorsunuz. Ama PET'in çekildiği odada yalnızsınız ve böyle orası böyle tabut gibi geldi. Böyle ağlamaktan böyle yatamamıştım yani. O kadar böyle kendimden geçmiştim. Ama ikinci PET'te çok rahattım. Her neyse PET sonucunu işte onkolog yorumlayacak. Gittik onkoloğa, nefesimizi tuttuk. Ay o dakikalar geçmek bilmiyor. Şimdi adam bakıyor, okuyor bir şeyler falan. Bu arada PET raporunu okumanızı da tavsiye etmiyorum. Çünkü oradaki yani mesela adam dramatik diyor. Dramatik kötü bir şey değil aslında. Çok demek onlarda. Ne bileyim işte dramatik bir bilmem ne görüldü. Onu araştırıyorsun Google'dan. Kötü bir şey sanıyorsun. Aslında değil falan. Yani PET raporunu okumanızı da, hiçbir raporu okumayın. Ben okumamaya çalışıyorum. Hatta işte eşim veya annem merak edip okursa da okumayın diyorum. Hatta raporları artık onları da göndertmiyorum. Çünkü kafaları çok karıştırıyor. Gerek yok. Onkolog size yorumlasın. Neyse biz bekliyoruz işte onkoloğun yorum yapmasını odasında. Evet var dedi. İşte nerede var? İşte rahmin alındığı yerde, pelvik bölge dedikleri yerde metastaz var. İşte akciğerde var mı dedim. Var dedi. Hangisinde dedim? İkisinde de dedim. Tabii böyle kaldık biz. Ondan sonra ne yapacağız? İşte kemoterapi. Hemen işte kemoterapi bölümüyle konuştu. İşte yarın gelecek, başlayacakmış diye. Böyle ağlayacak gibi oldum falan. <laughs> Sonra adam, bu arada benim 4 ismim var. Telefonda kemoterapi bölümüne şey diyor. İşte Saadet İpek Devlet Bilkay diyor. Sonra böyle yapıyor. Yok yok yok, bir kişi, bir kişi diyor. İki kişi değil, bir kişi diyor. Adamlar beni iki kişi sanmışlar haklı olarak 4 isim olunca. Orada bize bir gülme geldi. <laughs> Yani metastaz olduğunu öğrenmişiz. Ağlayacaktık, bir anda gülme geldi. Ve sonra dedim hep gülerek geçsin madem bu süreç. Ve hep gülerek geçirmeye çalıştım. Ertesi günde hemen kemoterapiye başladık. Ondan sonra Kemoterapi şöyle, benim gittiğim hastaneyi anlatıyorum. Bir kere kemoterapi öyle ortalıkta yapılmıyor. Yani normal halkın içinde yapılan bir şey değil. Kemoterapi bölümü ayrı bir bölüm. Özel bir kapıdan geçiyorsunuz ve oraya sadece kemoterapi alacak hastaları alıyorlar. Çünkü kemoterapi bağışıklık sistemini çok düşürdüğü için <clears throat> herhangi bir şekilde, ki o zaman korona morona yoktu, İşte grip vesaire de kapmayın diye halkı almıyorlar. Yani kemoterapi almayacak kimse oraya giremiyor. Özel hemşireler girebiliyor. Kemoterapi hemşiresi ayrı bir şey filan. Bambaşka bir dünya yani. Neyse ben de işte oradan içeri girdim. Orada da ağlamaya başladım. Çünkü böyle bir yere girdim. İşte insanlar serum gibi şeyler alıyorlar. Hemşireler var. Böyle girdim odaya. Böyle bakıyorum. Böyle şey oldum yani. Yine böyle bir ağlama geldi. Ne işim var burada? Bir şoktayım falan. Neyse işte hemşireler sağ olsun yardımcı oldular. Şimdi kemoterapi çeşitlerine geleceğim. Onu da başka videoda anlatayım. Bu 13 dakika olmuş.